Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün kutsal topraklardayız. Gelibolu'ndayız. Gelibolu'da şöyle güzel altmış beş kilometrelik bir turumuz var. Çok tırmanışı olmayan bir tur. Zaten burada biliyorsunuz biz Gelibolu Challenge yapıyoruz. Gallipoli Challenge. Orada onun rotasına benzer bazı yerleri. Yarın Conkbayırı'nı tırmanacağız ama bugün şöyle bir easy sürüş yapalım dedim. Şöyle neyse, rotayı sonra anlatırım. Hadi başlıyoruz. Evet, rotamız Kilitbahir'den başladı arkadaşlar. Sahilden Eceabat'a geldik. Şimdi buradan yukarı doğru gideceğiz. Burası, yollar burada biraz değiştik. Tünel var. Ama gidişte tünel yok, dönüşte var. O yüzden ben rotayı bu şekilde yaptım. Yani tünele girmemek için. Böyle olunca buradaki şu andaki sahildeki yol çift şerit. Rahat bir yol. Yani burada kaç tane araba gelmiyor. Şimdi böyle iki şeritte rahat rahat gidiyorsunuz. Ama tünele çok girmek istemiyorum açıkçası. O yüzden bu rotayı tersten yapmamanızı öneririm. Buradan şimdi buradan yukarı doğru çıkmaya başlayacağız. Bizim Challenge Gallipoli rotasına doğru gideceğiz. Startına doğru. Yani Kabatepe Limanı'na doğru gideceğiz şimdi. Kabatepe tarafına geldik arkadaşlar. Bu yolda mis gibi. Şimdi buradan soldan gidip Challenge Gallipoli parkuruna giriyoruz. Buradan böyle aşağı doğru devam ediyor. Bu Gelibolu'nun en güzel özelliği arkadaşlar, yollar harika. Burada inanılmaz güzel yollar. Çukur görmeniz çok zor. Ve yaz dönemlerinde buralarda binmek daha rahat. Çünkü güneyde binmek daha sıcak oluyor. Burası bir tık daha serin. Deniz de bir tık soğuk. Güzel oluyor. Hadi bakalım. Evet, bugünkü turumuzda Fitnat Hanım bize eşlik ediyor.
Merhaba.
Merhaba, gözlüğünü unutmuş. <laughs>
Evet ya, harika görünüyorum.
Benim gözlüğüm oldu. Ben bir kere Ironman öncesi ayakkabımı unutmuştum arkadaşlar.
Destekçi gibi destek.
<laughs> Tallinn'de ilk Ironman'imden önce starta gidiyordum, ayakkabıyı unutmuştum. Bisiklet ayakkabısını koşarak otele almıştım. Oluyor böyle şeyler. Bunun için bir liste yapmak lazım evden çıkmadan önce.
O listeyi de yapıp size de göndereceğim. <laughs> Herkes o listeye bakıp evden çıkmadan bir son çek yapabilir. Çünkü bazı şeyler öyle unutulabiliyor. Evet. Nasıl ortam?
Çok güzel. Yemyeşil. Bir de şey, triatlon parkurundayız değil mi şu anda?
Aynen. Aynen.
Seneye zaten yapmak istiyordum.
Sene, geçen sene yaptınız.
Geçen sene koştuk.
He, koştun sen. <laughs> Buralarda ben sürdüm.
Lay
Buranın zevkini ben çıkardım. En acılı, en sıcak bölümü <laughs> Fitnat Hanım'a vermiştik.
kısmı bendeydi. Evet, seneye hepsini kendim yapmak istiyorum.
Aynen. Hadi bakalım.
O yüzden şu anda deneyimliyorum bisiklet parkurunu.
Süper, hadi bakalım. Evet, bu rotada arkadaşlar iki tane böyle hafif bir yokuşumuz var. Onun dışında rahat. Ama şöyle bir durum var. Biz normalde hep böyle sezon başı ya da sezon sonu buraya geliyorduk. Normal sezonda çok araba var burada. Yani hep böyle şehitliklere gelip gezmek isteyenler falan, özellikle hafta sonu bayağı kalabalık. Evet, buralar rotanın en güzel bölümlerinden biri arkadaşlar. Challenge Gallipoli'de de var bu bölüm. Buraya geliyoruz. Şimdi daha ileriden bir yerden döneceğiz ama şu keyfe bak. Yarışta buralara bakamıyorsunuz tabii. Fitnat Hanım, sizin formanız da tam uyumlu olmuş.
Takım olduk.
Ee, yok, denizden uyumlu olmuş.
Ya.
Aa. Bu arada arkadaşlar bu rotaların hepsine asla durma nokta com'daki Nerede Sürelim bölümünden ulaşabilirsiniz. Orada işte Marmaris'teki kıran tırmanışı ya da işte oradaki rotalar, onların hepsini tek tek koyacağım oraya. Şu anda on tane falan rota var. Hem orada bilgilendirmeler de yapıyorum. Yani rotayla ilgili işte yol durumu nasıl, köpek durumu nasıl. Onlar önemli şeyler çünkü bizim için.
Orada onlara ulaşabilirsiniz. Siz de bu videonun altına oraya eklemem mi istediğiniz rotalar varsa, yani gel abi burada sür dediğiniz rotalar varsa oralarda da süreriz. Of, şuraya bakın ama. Ayçiçekler yanmış herhalde burada.
Bu dönemde böyle oluyor sıcaktan.
Olmuş mu? Ama denize bak. Oh. Şimdi buranın güzelliği bu mevsimde güneyden daha serin, bir tık daha serin ve deniz de bir tık daha serindir muhtemelen. Evet, rotanın tam ortasında arkadaşlar bu Seddülbahir'de bir tane iki tane bakkal falan var. Oradan sularınızı falan alabilirsiniz. Yani bu altmış kilometrenin tam otuz beşinci kilometresinde falan böyle bir su noktamız var. Şimdi buradan gene hafif bir tırmanışla dönüşe başladık artık. Burada böyle bir sekiz çiziyoruz aslında, ufak bir sekiz. Buralar normalde antrenman için, yani bam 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 gitmek için de harika. Biz burada çok T T ile antrenman yaptık. Ve yine ben mesela önümüzdeki haftalarda buraya gelip bir, bir hafta antrenman yapabilirim. Bakın bu tarafta da abi de var. Evet, şu anda dönüş yaptığımız rotada arkadaşlar Gelibolu Maratonu'nun rotası. Burada ben hiç kırk iki koşmadım ama kırk iki buraya geliyor. Ben yirmi bir koştum burada. yirmi bir şu ileride bir yokuş var. Onun hemen orasından dönüyor. Nasıl iniş?
Muhteşem, çok iyiydi. Hep inelim orayı.
<laughs> Evet. Tırmanışlar biraz zor olabiliyor ama inişler çok keyifli oluyor arkadaşlar. Ama işte o keyifli inişler için tırmanmak lazım. <laughs> Ay, şimdi sahile geliyoruz. Son on kilometre mis gibi. Gelibolu Maratonu'nun parkuru. Ben burada yirmi bir koşmuştum. Bu inişi koşarak çıkıyorsunuz. O, o sahilde de hep inişli çıkışlı ama keyifli bir maraton, oraya da gelin derim. Oh, hadi bakalım.
Ve deniz. Evet, dikkat edersiniz arkadaşlar, bayağı rüzgar var. Haydi bakalım. Evet, Fitnat Hanım uçakla yarışıyor. Keçi gibi tırmanıyor maşallah. Bu arada işte Çanakkale Maratonu'nun parkurunda izliyoruz. Gelibolu Triatlonu burada diyoruz. Bir de burada esas Çanakkale Boğazı yüzme yarışı var arkadaşlar. otuz Ağustos'ta, her sene otuz Ağustos'ta yapılıyor. Ben üç kere falan yüzdüm. Böyle bütün boğazı yüzerek geçiyorsunuz. O da efsane. Yani burada üç tane yarış var. Üçü de birbirinden güzel. Şu boğazı böyle yüzerek geçiyorsunuz. Çanakkale'den başlıyorsunuz. Çanakkale'den tekneye binip Eceabat'a geliyoruz. Oradan geri dönüyorduk sanırım Çanakkale'ye. Oh. O yarış da çok keyifli. Bakarsınız bu sene yüzeriz orada. altmış beş kilometrelik turumuzu, loop'u bitirdik. Ben şimdi şöyle bir, bir yirmi kilometre falan da biraz tempo yapayım. Oh, eski günlere dönmemiz lazım. Hazır altmış yapmışken onu seksene falan tamamlayalım. Hadi bakalım. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın çok bayırı var. Orayı full çekebilirim. O videoları izlemeyi unutmayın. Onun için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.